Ben şöyle bir şey söyleyeyim öncelikle. Bence son yıllarda artıyor olması bilgi vermiştik. Çocuklukta böyle bir şeye maruz kalan birisi ilerleyen yaşlarda bunu gerçekleştirmeye daha da artıyor ve bu şekilde çiğ, büyük, çiğ tanesi büyüyüp gidebiliyor. Bunlar olabilir bence.
E, normal e, haberlerle olsun bunlar daha fazla gün yüzüne çıkmaya başladı. E, çok daha fazlası mevcut. E, genellikle yapılan araştırmalarda nedeninin de korumasını öğretmek için mahremiyet eğitimi çok önemli. beş yaşındaki çocuğa sen daha küçüksün bir şeyden anlamazsın şeklinde bir tavır doğru değil. Çünkü o beş yaşında da olsa bir birey. Kendi bedeninin, kendi düşüncelerinin saygı duyulduğuna, saygı duyulduğunu bilmesi gerekiyor ve bedeninin de farkına varması gerekiyor. Kendi bedeninin kendine ait olduğunun farkına varması gerekiyor. E, Mahremiyetin ihlalini gerektirecek şeyler e, olabilir. Bu yüzden odasına girilirken izin alınması gerekiyor. İzin verdiği takdirde girilmesi gerekiyor odasına.
नहीं, मैं बताता हूँ। डेंजर का ऑपोजिट है सेफ, तो खतरा का ऑपोजिट है सुरक्षा। अच्छा, हमको सेफ्टी की चीज बताइए कि सेफ्टी क्या क्या है। हाँ बोलिए क्या?
फ्लोटर।
अच्छा, स्विमिंग के टाइम पे जो हम लोग पहनते हैं फ्लोटर, वो सेफ्टी की चीज है। वेरी गुड, वाह वाह वाह।
Sorun, sorumluluğumuzun ana odağı şu: onun doğarken getirdiği cinsel kimliğine saygı göstermek. Başka bir şey değil. Ama bazen tam tersi yapılabiliyor. Eğer aile çok fazla erkek çocuk istiyorsa onu erkek çocuk gibi yetiştirme eğiliminde olabiliyor. Veya kız çocuk istiyorsa onu kız çocuk gibi yetiştirme eğiliminde olabiliyor. Ve çocuğu bu şekilde yetiştirdikten sonra da on altı on yedi yaşına, yirmi yaşına geldiğinde çocuğuyla ilgili kaygılanmaya başlayıp onu psikoloğa getiriyor. Araştırıldığında hep ona mesela bir kız geldiğinde erkekle ilgili erkek oyuncakları alınmış, hep erkeklerin gidebileceği spor dallarına yönlendirilmiş falan. Ee, bizler yani hastanede yetişkinlerle çalıştığım için ben bunlarla çok fazla karşılaşıyorum. Ee, aşağılanma ve değersizlik hissi en öne çıkan histir. Ee, bu çocukluk döneminde oluşmuş olan taciz vakalarında yara böyle kendiliğinden kapanmaz. Aşağılık, aşağılık, aşağılık hissi ve değersizlik hissi kapanması için bir ruh sağlığı çalışanından, bir pedagogdan kesinlikle bu dönemde eğer fark edildiyse destek alınması gerekmekte. Kendi çalışmalarımızla, gözlemlerimizle ortaya çıkandan çok daha fazla toplumda baskıya maruz kaldıkları için gizlemek zorunda kalabiliyorlar. Kendi özgürlüklerini kazandıklarında bunu açığa çıkarıyorlar. Ee, okuduğumuz araştırmalar bizim buna saygı göstermemizi söylüyor bize. Fakat şöyle bir şey de var. Nasıl ki e, heteroseksüel olanlar Diğerlerine heteroseksüelliği dayatmamak, dayatmamaları gerekiyorsa aynı şekilde sizin abiniz veya başka homoseksüel olanların da çocuklara homoseksüelliği dayatmaması gerekiyor. Kendi seçimlerini
Çok affedersiniz, biz şu anda her kesimden insanı barındırıyoruz. Heteroseksüel, homoseksüel lütfen ne açar mısınız? Yani bunların ikisini de açarsanız bence taşlar daha çok yerine.
Heteroseksüel e, karşı cinse ilgi duyan kişilere deniyor. Homoseksüel de kendi cinsiyetinden olan kişilere ilgi duyan kişilere deniyor. O kadar.
Pedofili e, en az on altı yaşındaki bir bireyin kendisinden en az beş yaş e, küçük olan bir çocuğa cinsel münasebeti şeklinde tanımlayabiliriz.
Peki pedofoli anlaşılabilir mi ya da çocuklar bunu anlayabilirler mi? Ya da pedofoli nasıl anlaşılır?
Ee, dışarıdan baktığımız zaman bir kişinin pedofili olup olmadığını tabii ki anlayamayız. Bu vakalar genellikle gizli bir şekilde, yani pedofili olan kişiler genellikle gizli bir şekilde bunu devam ettiriyorlar. Ancak vaka ortaya çıkıp gazetelerde, haberlerde yayınlandığı zaman duyuyoruz biz daha çok.
Çocuklar nasıl korunmalı pedofili?
Çocukları korumamızın, e, en önemli aşaması burada mahremiyet eğitimini vermek. Çocuklarımıza cinsel eğitim ve mahremiyet eğitimini, e, uygun yaş dönemlerinde uygun bilgileri vererek, e, bu pedofiliden koruyabiliriz.
Peki çocuklara cinsel eğitim hangi yaştan itibaren verilmeli?
Aslında cinsel eğitim doğduğu andan itibaren verilmeye başlanıyor çocuğa. Çünkü, e, ismiyle olsun, ona alınan kıyafetlerle olsun bir cinsellikle ilgili kimlik oluşumu başlıyor. iki yaşından itibaren tuvalet eğitimi yine cinsellik eğitiminde önem kazanıyor. E, iki yaşından sonra da bazı bilgilerin çocuğa yavaş yavaş verilmesi gerekiyor. Üzerinin giyinik olması, banyoda tek başına yıkanması gerektiği ya da özel bölgelerinin kapalı olması gerektiğiyle ilgili ya da iyi dokunuşlar, kötü dokunuşlar neler, özel bölgeleri nereler, buralara dokunmak doğru mu, yanlış mı, ee, ne zaman, kimler dokunabilir, bunlara yer vermek gerekiyor.
Çocuklar tehlikede olduklarını bu şekilde mi anlayabilirler?
Aynen öyle. Özel bölgelerine istemedikleri bir şekilde dokunulma olduğunda bunu çocuklar, e, anlayabilirler.
Cinsel istismara uğramış bir çocuk e, fiziksel bazı belirtileri vardır. Bir kere cinselliğe yönelik bir ilgisi uyanmıştır erken yaş döneminde. E, ir-, irkilmeleri, birden uyanmaları, işte kötü rüyalar görmeleri, korkmaları, sıçramaları gibi durumlar olabilir. İçine kapanma, toplumdan çekilme gibi belirtilerle karşılaşabiliriz. Ve çoğu zaman bu belirtileri bir işaret olarak kabul edip çocuğumuzla E, konuşup böyle bir sorun var mı yok mu bunu öğrenmemiz gerekiyor. Cesaretlendirmemiz gerekiyor. Çünkü çocuklar daha çok bu tür şeylerin aileye söylenmemesi gereken şeyler olduğunu düşünüyorlar. Hatta hatta intihar vakaları gerçekleşebiliyor. Çocuk kendine zarar vermeye çalışabiliyor daha çok bu on üç on dört yaşlarındayken. Kendine zarar verme davranışlarının da altında başka ruhsal sorunlar olabileceği gibi buna benzer e, cinsel taciz e, sorunlarının da olabileceğini düşünmemiz gerekiyor.
Peki e, hocam, her cinsel tacizde bulunan kişiye pedofili hastası diyebilir miyiz?
Her cinsel tacizde bulunan kişiye pedofili hastası diyemeyiz. Bazen cinsel tacizde bulunan kişiler pedofili rahatsızlığının ardına sığınmaya çalışabilirler. E, fakat cinsel taciz bir şiddet eğiliminin sonucu ortaya çıkmış olabilir. E, pedofili bir hastalıktır. Rehabilite edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Tedavi edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Fakat cinsel tacizde bulunan kişilerin büyük bir çoğunluğu da pedofili hastalığını yaşamayan, taşımayan kişilerdir.